Niye salına salına geliyorsun kız? 2 saattir seni bekliyorum. Acele et dedim ben sana. Müge Anlı başlayacak bak, senin yüzünden başını kaçıracağım.
Sen arayınca hemen çıktım dükkandan.
Ben arayınca çıkmışmışmış. Sen o internetin başından kalkamamışsındır. O yüzden geç kalmışsındır. Aklın bir karış havada zaten. Yanlış getirmedin değil mi baklavayı?
Dediğin gibi yarısı fıstıklı, yarısı cevizli. Ne yapacaksın bu baklavayı?
Komşularla zayıflamak için sabah spor olsun diye yürüyüşe çıktık. Sonra da kalori yakmak için parkta belediyenin koyduğu spor aletlerinde spor yaptık. Canımız çıktı valla. Bir dünya kalori yaktım. Spor bitince alt kattaki komşu çaya çağırdı. Börek yapmıştım sabah kalkınca spordan sonra yeriz diye dedi. Ben de eli boş gitmeyeyim, baklava götüreyim dedim. Hayri nereye gitti? Apar topar çıktı evden. Sana bir şey söyledi mi?
Anlamadım. Önemli bir görev dedi. Emniyet müdürlüğündeki büyüklerim dedi. Abimin işlerine akıl sır ermez.
Abin iyi çocuk da arkadaşları kötü. O Kamil'le Mert var ya, hep benim oğluma onlar ayartıyor. Yoksa benim Hayrim pırlanta gibi çocuk. Sen şu abinin peşinden git de ne işler çeviriyor bir bak bakalım.
Oo, en sevdiğim.
En sevdiğiymiş. Gezme oldu mu? En sevdiği tabii. Ama kızım eve gidelim temizlik yapalım desem kaçacak delik ararsın. Bir de derler ki kız çocuğu daha vefalı olur. Utanmasan suyunu bile ayağına bana getirteceksin. Bak komşunun kızına nasıl da hamarat.
Ne yapayım?
Kızım ne yapıyorsun ağzını yüzünü öyle? Yüz felci mi geçirdin? Aman yarabbi, çarpıldın mı yoksa sen?